Merhaba sevgili arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün endeks oldukça oynak bir günde dalgalı bir seyir izledi arkadaşlar. Ve %2,5 gibi bir kayıp var. Kötü bir kayıp. Yani bu seçim öncesi sanırım bu şekilde devam edecek. Bakalım nereye kadar sürecek göreceğiz. Saat 19.02'de Kamu Aydınlatma Platformu'ndan yayınlanan bir haberle karşınızdayız. Lütfen buradaki bilgileri arkadaşlar bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Europap Tezol Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim. Bedel sermaye arttırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. 220 milyon liralık sermayesini Europap 440 milyon liraya çıkarmak istiyor. Ve gördüğünüz gibi de %100 oranında bedel sermaye arttırımına gitmek istiyorlar. 66 milyon işlem görmeyen hisse var. 154 milyon da işlem gören hisse var. Hepsini arkadaşlar 220 milyon kar payından bedelsiz alma tutarı ile, yani kar payı ödeme yerine bedelsiz veriyor %100 oranında ve SPK'nın da bu tür başvuruları kabul etmesi muhtemeldir arkadaşlar. Bunu belirtelim. Bu haber, bu bildiri SPK'ya başvuru yapılmış. Artık Perşembe günleri Europap Tezol Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bedelsiz arttırımından, yani bedel sermaye arttırımından yararlanmak isteyenler Sermaye Piyasası Kurulu bültenini bekleyecekler. Biz de bu kanalda bunun haberlerini yapmaya devam edeceğiz. Onaylandığında bedel sermaye arttırımı devreye girecek. Ama şu anda sadece bu bir SPK başvurusu. Ancak kar payı dağıtımından gelen bir pay artışı olduğu için kabul edilme ihtimali yüksek diyebiliriz. Hepinize selamlar ve saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar.